Başarılar diliyorum. Hadi bakalım.
Selçuklu'nun okul dışı öğrenme ortamları içerisinde büyük öneme sahip olan Sille Tabiat Okulu yıl boyunca gerçekleştirdiği faaliyetlerle binlerce çocuğa doğa ortamında yeni donanımlar kazandırmaya devam ediyor. Sille Baraj Parkı içerisinde bulunan on iki atölyede öğrenciler hem doğayı keşfederken eğlenceli bir şekilde yeni bilgileri uygulamalı olarak öğrenme imkanı buluyor.
Vereceğim. Söz hakkı vereceğim. Altı kere altı.
Selçuklu Kaymakamı Eflatun Can Tortop, Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Turan Kayacılar, Türkiye'nin en kapsamlı tabiat okulunu ziyaret etti.
Burada faydalı şeyler öğreniyorlar. Ee, hem kendilerini geliştiriyorlar.
Renkli görüntü ve diyalogların yaşandığı ziyarette protokol üyeleri, atölyeleri tek tek gezerek doğada olmanın keyfini çıkaran çocuklarla etkinliklere katıldı. Çocukların akademik eğitiminin yanı sıra pratik becerilerinin artması için okul dışı öğrenme ortamlarına büyük önem verdiklerini belirten Başkan Ahmet Pekyatırmacı, Sille Tabiat Okulumuzda tüm çocuklarımızla birebir ilgilenme fırsatı buluyoruz. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte işbirliği ve koordinasyon halinde yürüttüğümüz çalışmalarımız çocuklarımızın becerilerinin artırılması noktasında büyük önem taşıyor. Sille Tabiat Okulumuzda çocuklarımız etkinlik yaparken doğayı sevmeyi, doğayı korumayı da öğreniyorlar. Bu eğitim öğretim yılında iki bin sekiz yüz elli iki çocuğumuz burada etkinliklerini yapıp kişisel becerilerine katkı sağladılar dedi.
Çekebildiğin kadar çek, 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 çek.